Günlerden patlıcan kebabı. Malzemeler: 200 gram dana kıyma, 1 adet kuru soğan, 2 diş sarımsak, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı pul biber, 5 dal maydanoz, 2 adet patlıcan, 5 adet çeri domates, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, tuz, karabiber. Sosu için 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 çay kaşığı kekik, tuz ve karabiber. Şimdi yapılışı. Öncelikle soğanları rendeliyoruz. Sarımsaklarımı havanda iyice ezeceğim. Ezmiş olduğum sarımsağı soğanın üzerine ilave edeceğim. Maydanozlarımı çok ince bir şekilde kıyacağım. Soğan ve sarımsağın üzerine ilave ettim. Ardından kıymamı ilave edeceğim. Baharat karışımı ilavesi yaptım. Şimdi güzelce iyi bir şekilde yoğuracağım. Patlıcanlarımı soyacakla alacalı bir şekilde soyacağım. Halka halka doğrayacağım. Zeytinyağında patlıcanlarımı alt üst güzel bir şekilde kızartacağım. Şimdi domateslerimi de ortadan ikiye böldüm. Tepsinin ortasına domateslerimi yerleştireceğim. Köftelerimi ceviz şeklinde küçülteceğim. Kızartmış olduğum iki patlıcanın arasına bir köfte yerleştirerek tepsiye yerleştireceğim. Sosu için domates salçası, biber salçası, kekik, tuz, karabiber ve zeytinyağı ilavesi yapacağım. Hafif bir su ilavesi yapacağım. Çırpacağım güzelce. Patlıcan kebabının üzerine yerleştireceğim. Fırında yaklaşık 10 dakika boyunca üstünü kızartacağım. Patlıcan kebabım hazır. Tabağın ortasına güzelce yerleştireceğim. Üzerlerine domates ilavesi yapacağım. Son olarak yemeğin sosundan da üzerine gezdirdikten sonra servise hazır. Afiyet olsun.